Evet arkadaşlar, bugün elimizde bir Brother yazıcımız var. Bugün kameraman da benim. Benim bugün yüzden hiç göremeyeceğiniz Brother bir yazıcımız var. Yazıcımızın sorunu nedir? Hemen şöyle gösterelim size. Şöyle göstereyim. Şuradan bilgisayarıma girelim. Bilgisayarım. Pardon, bilgisayarım değil. Şöyle hemen bilgisayarım özellikler diyorum. Bluetooth aygıtlar, yazıcılar. Şurada yazdır diyorum. Yazdır dediğimizde çıkan sayfayı görün bakın. Evet, sayfamız çıktı. Sayfamızda şuradaki lekeleri ve baskıda atlamalar olduğunu görüyorsunuz. Bunu çözmeye çalışacağız. İstiyorsanız bir tane daha yazdıralım. Hani kağıda özel olmadığını görün. Şöyle şurada da bakın çıktılarım var. Deneme çıktılarım. Bakın. Gördüğünüz gibi karalık yazıyor. Bunu nasıl gidereceğiz? Bugün onunla ilgili bir şey yapmak istedim. Video çekmek istedim. Şimdi bunun şeyi ayrı. Toner ve durum ünitesi ayrı. TN1040 şey kullanıyor. Toner kullanıyor ama bu TN1040 toneri bir yere doldurmuşlar. Ya da bir şekilde bu TN1040 toner bozulmuş arkadaşlar. Bozulan bu TN1040 toner yüzünden biz durum ünitesinde de sıkıntılar olduğunu gördük. Şuradan yani muhtemelen yani siyah ve şey olduğu için görünmüyordur ama biz problem olduğunu fark ettik. Bunun üzerine gittik, yeni bir şey aldık. Yine şöyle gösterelim hemen. Bunun yenisini aldık. DR1040 diye geçiyor. Toner de TN1040 diye geçiyor. Fotoprint'ten aldık bu arada, onunla çalışıyorum. TN1040'da şöyle şuradan açabilirim. Yani görebilirsiniz siz de. TN1040 şu durum ünitesi gösterdiğim, bu da toneri. Şunu şöyle montajlıyorum. Yazıcıma takıyorum. Şöyle, evet, oturtturdum. Kapağımı örttüm. Isınıyor yazıcım. Tekrar sınama sayfası yazdır diyorum. Şimdi çıkan yazıya bakın. Isınsın. Yazıyor, hazırlıyor. Kağıdı çekecek şimdi.
Evet. Bakın alıyoruz. Tek bir tane hata yok. Şöyle ışığa da bakın. Şöyle yazılarına bakın, yakın geçiyorum. Tek bir tane hata yok. Görüyorsunuz değil mi? Yani müşterimize bunu bu şekilde veriyoruz. Yani bu şekilde vereceğiz. Bizi bilen biliyor artık arkadaşlar. Hani şey yapmaya çok gerek yok. Ama biz tabii yine de reklamımızı yapalım. Biz kimiz? Biz Arslan Bilişim'iz. Şöyle. Hatta dükkan ziyaretine gelen arkadaşlara mousepad veriyoruz. İsteyen olursa. Mousepad'imiz de var. Şöyle kartımızı da gösterelim. Yani bizim bilmediğimiz bir şey olursa bize sorarsanız biz yardımcı oluruz. Bilmediğimiz bir şey olursa beraber öğrenebiliriz arkadaşlar. Video bu şekilde. Bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlemeyi ve videomuza like atmayı unutmayın.